Peki neden Alper Gezeravcı bu projeye seçildi? Anadolu Ajansı'nın haberine göre otuz altı bin aday bu proje için başvuru yaptı. Adayların sadece otuzu Ankara'ya çağrıldı. Adayların seçilmesinde mühendislik, fizik, tıp ve astronomi alanlarında gösterdikleri faaliyetlerin yanı sıra yaptıkları sporlar da belirleyici oldu. Gerekli şartları sağlayan adaylar Ankara'da tıbbi ve psikolojik testlerden geçirildi. Gezeravcı uzayda hangi deneyleri yapacak? Uzay yolcusu, uzay istasyonunda üniversite ve araştırma kurumları tarafında hazırlanan on üç farklı deney gerçekleştirecek. Deneyler için bir çağrı yayımlandı ve bu çağrıya gelen cevapları TÜA ve TÜBİTAK uzay uzmanlarından oluşan bir komisyon değerlendirdi. Bilimsel katkı, değer, maliyet, takvim, yapılabilirlik ve uluslararası uzay istasyonu altyapılarına uyumluluk gibi kriterler verilen kararda etkili oldu. Uzun incelemeler